Sözümüzü tuttuk geldik. İşte karım burada.
Polis kız da teknede.
Takas yapacağız dedik. Getir kızı hadi.
Sen beni salak zannettin galiba ha? Kızı aldıktan sonra gözümün yaşına bakmazsınız.
Böyle konuşmamıştık ama.
Kızı alacaksın. Ama ben istediğim zaman.
Ne zaman?
Tekneye bineceğim. Açıkta bekleyen bir gemiye yanaşacağız. Uluslararası sulara çıkınca kızı oradan bir botla gönderirim. Gelip alırsınız.
Bu çok saçma.
Başka seçenek bırakmadınız bana.
Sözümde duracağını nereden bileyim?
Bana güvenmek zorundasınız.
Bu çok zor.
Tek derdim karımla kızımı alıp gitmek. Bir polisi öldürmekle elime ne geçer?
Hazır mısınız?
Evet.
Hadi gidin.
Ne yaptın bize Nihat, ne yaptın?
Dur, dur Lale, dur.
Şu halimize bak, ne yaptın? Pislik herif!
Gebertirim seni!
Ah! Nerede kaldın be?
Trafik var. At silahını, at, at! At silahını!
Bir an hiç gelmeyeceksin sandım.
Bırakır mıyım seni be? İyisin değil mi?
Ne diyeyim ki? Hepiniz harikasınız.
Olağanüstü bir iş çıkardınız. Ama en önemlisi ekibi bozmadınız. Hadi.
Annemi telefonda yatıştırana kadar akla karayı seçtim. Önce merkeze sonra eve geçeceğim dedim diye ne laflar yedim.
Bence ne dese haklı. Bugün çok korktu.
Hayır, niye korkuyorsun ablacığım? Alt tarafı kızın kaçırılmış.
Değil mi?
Büyütülecek ne var ki bunda?
Hiç. İşte herkes senin kadar rahat olsa be usta.
Nerede? Nerede?
Hadi bakalım hadi. Yeter bu kadar gevezelik. Götür teslim et şunu annesine de içi rahatlasın. <laughs> Annene selam söyle. Değil mi?
Rıza baba teşekkür ederim. <laughs>
Hadi hadi uzatmayın hadi. Herkes evine hadi.
Abi, sen şimdi bu mirası kaptın ya. Artık polislik de yapmazsın ha.
Evet. Düşüneceğiz tabii.
Ne geveliyor bu ya?
Usta, dedektiflik bürosu açmayı düşünüyorum. Kanun meclisteymiş.
Yapma ya abi.
Evet.
Ciddi misin? Ya beni de alır mısın yanına?
Ayıpsın Ali'cim. Yanımda hepinize yer var.
Ben de gelebilir miyim abi?
Sen gelemezsin kızım. Sen gelemezsin.
Aa, o niye?
Öyle işte. Bütün gün Suat'la telefonda kaynattığın yetmiyor.
Çocuklar, tabelayı düşünsenize. Çoban Yıldızı Dedektiflik Bürosu. Altında da plaketleri. Aslanım Hüsnü. Mike Hammer Hüsnü. Kim tutar seni be Hüsnü be? Kim tutar seni be?
Görürsün.
Bizim eşyalar ne oldu bu arada? Unutmadık yani.
Halledeceğiz onları, halledeceğiz.
Hadi iyi
Hadi.
İyi akşamlar.
akşamlar.
Hadi iyi akşamlar, iyi
İyi akşamlar.
Hadi kolay gelsin.
nöbetler, hadi. Hadi.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne.